Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi öğretmenler okuldaysa kayıt yaptırmaya gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Şimdi asansördeyim. Şimdi annem kapıyı açıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğer ki öğretmenim varsa bugün Eslem Berra'ya kayıt yaptıracağız. Anaokuluna. Okula gitmeyi çok istiyoruz ama Eslem ay olarak tutturamadığı için gidememişti geçen sene de. Bakalım bu sene ne diyecekler.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi gitmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi asansörden indik. Gidiyoruz arkadaşlar.
Eslem Berra, yol mesafemiz biraz uzak değil mi?
Evet. Size okulunu da göstereceğim biraz sonra. Ben geliyorum.
Eslem Berra, bu sefer de almazlarsa üzülür müsün?
Evet.
Geçen sene kayıt yaptırmaya gittiğimizde Eslem Berra'ya sen biraz daha küçüksün, kardeşin de doğsun, sen bir güzel ablalık yap dediler değil mi?
Evet.
Ondan sonra gel seni kaydedelim demişlerdi. Bakalım koronavirüsten dolayı
Arkadaşlar düştüm gördünüz mü?
geçmiş olsun. Acıdı mı canın?
Evet. Ama neyse.
Ay çok korktum Eslem Berra. Çok acıdı mı? Bakalım mı bir dizine bir şey olmuş mu? Bir bakalım gel. Bakayım. Gel gel, nereye gidiyorsun? Annem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eslem Berra yine düştü. Ay iyi bari, çok şükür dizine bir şey olmamış. Sadece taytımız yırtılmış. Tamam anneciğim, o hiç önemli değil. Sana bir şey olmamış. Birazcık dizin acıdı herhalde. Diğer dizinde bir şey oldu mu?
Bu dizim. Şimdi ben günlüklerine bakmadan gitmek istiyorum anne.
Hadi bakalım. Şimdi biraz hızlı yürüyelim istersen. Ya da hızlı yürümeyelim Eslem Berra, yine düşebilirsin. Dizin acıyor mu yürürken?
Öğretmen gitmesin diye. Arkadaşlar şimdi camiye almazlarsa okula kart olacağım.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi biraz yaklaştık arkadaşlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar şuradaki şeyin girişi. Okul. Şimdi
İnşallah bu kez alırlar seni Eslem Berra. Ben de heyecanlandım. Acaba ne diyecekler? Şimdi bir de şöyle bir durum var. Korona falan var ya. O yüzden okulların açılıp açılmayacağı da çok belli değilmiş. Bakalım. Şansımızı bir deneyelim bakalım ne olacak.
Evet. Hep
Hadi hızlı yürü. Aa, kapıda bir ilan var ama bakalım ne yazıyor kapıda. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip iş aman. Hadi bakalım. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi burası kapalı. Şimdi şeye gidiyoruz okula.
Evet arkadaşlar. Maalesef boşuna gelmiş olduk buraya. Saat 9'da 1 arasında kayıt yapıyorlarmış. Şimdi diğer okula gidip kayıt yaptırabilirsek inşallah. Bir de orayı deneyeceğiz bakalım.
İnşallah. İnşallah burada alırlar. İnşallah. Ya Rabbil Alemin inşallah.
Geçen sene yapmayınca kayıt çok üzülmüştü. Eslem Berra ağlamıştı. Ben aslında büyük ablayım. Neden beni almıyorlar okula? Ben okula gitmek istiyorum falan diye. Kızım bekleme. Anneciğim elini ver. Bir dakika. Eğer ki bugün anaokuluna kayıt yaptıracağımızı söylemiş olsaydım Eslem'e, herhalde bugün hiç uyumazdı değil mi Eslem Berra?
Evet.
Çünkü heyecandan uyuyamazdım.
Evet. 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 Şuradan şöyle.
Geçen sene Eslem Berra hemen koşmuştu öğretmene, ikna etmeye çalışmıştı değil mi? Anlatmıştı.
Evet.
Öğretmenim ben yemeğimi kendim yiyorum. Her işimi kendim yapıyorum. İstiklal Marşı'nı bile biliyorum. Ne olursunuz beni okula alın demiştin değil mi Eslem?
Evet.
Ama öğretmen ne dedi? Güldü. Maalesef dedi yaşın tutmuyor.
Evet.
Senin yakında bir kardeşin olacakmış. Sen kardeşlerine güzel bir ablalık yap demişti. Allah, Eslem yine uçtu. Bu kıza yetişmek çok zor, çok. Evet, şimdi okula da geldik bakalım. Görüşme yapabilecek miyiz? Burada mı kapalı? Burada da bir uyarı var herhalde ama.
Anne,
Eslem Berra nereden açılıyormuş? Evet arkadaşlar, burası da kapıda var maalesef. Ne oldu anneciğim?
burası da kapalı maalesef.
Ondan üzüldün mü?
Evet. Neyse, ben de parka gideyim.
Üzüntün bu kadar mıydı Eslem Berra? Zaten bence de üzülme anneciğim. Bakalım yarın tekrar gideriz. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlarına veda edebilirsin. Bugün kayıt yaptıramadık. Bakalım yarın kayıt yaptırabilecek miyiz?
Ama hemen kapatma yok. Şimdi parkta eğlenmek için.
Ama Eslem Berra parka gitmek yasaktı biliyorsun ya. Hadi bakalım biz şimdilik veda edelim. Neler yapacağımıza sonra karar verelim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizleri seviyoruz.